beş Şubat yayınları YouTube kanalımızdan herkese merhabalar. Ee, yine bir kitap tanıtımıyla beraberiz. Ve çocuk yazarımız Hasan Akın İki Flash Bir Köpek e, kitabıyla şöyle gösteriyorum, satışta şu anda. İç sayfaları resimlidir. Çocuklarımızın sıkılmadan, özellikle bu evde kaldıkları süreçte keyifle okuyacakları bir kitaptır. Arka kapağında şöyle diyor: Hasan, Zeynep ve Max dünyanın en güçlü ve en iyi kurtarıcıları olmak istiyorlardı. Bir gün annelerinden izin alıp bilmedikleri bir yere gittiler. Gittikleri yerde büyük kocaman bir gemi görmüşlerdi. Bakalım bu gemide nelerle karşılaşacaklar, hangi maceralara atılacaklar ve amaçlarına ulaşabilecekler mi? Sizi serüvene davet ediyorum. Keyifli okumalar demiş Hasan Akın kitabında. Evet, güzel bir kitap. Tüm internet satış noktalarımızda şu anda mevcut. Ve bu süreçte evde kal Türkiye diyoruz ve bizler de e, sizlere elimizden geldiğince kitapları adreslerinize ulaştırmaya çalışıyoruz. Instagram adresimizden mesajla ya da beş yüz kırk beş iki yüz otuz iki altmış beş elli dokuz nolu WhatsApp sipariş hattımızdan bu kitabı ya da herhangi bir kitabımızı sipariş ettiğinizde kapıda ödeme yöntemiyle ya da e, online kredi kartı ya da banka kartıyla ödeme seçeneğiyle e, ödeme yapıp kapınıza kadar teslim alabilirsiniz kitaplarımızı. Ve Hasan Akın da bugün paylaştığımız kitap İki Flash Bir Köpek. Başka bir kitapta tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.